Gram geldi bakalım. Kaç gram geldi? Eslem?
Bu dur.
100 gram gelmiş.
Eslem. Al al tartılanları al tartılanları.
Ama tartmadı, çok hafif geldi.
Ona biraz daha koy Eslem.
Ona mı?
Evet.
Ben halledeyim, siz devam edin.
Sen devam et tartmaya devam. Lütfen tartının başına geçer misin? Onlar tartılı bak. Onların etiketi var. Bayağı. O da tartılmayacak. Onun da barkodu var.
Hı.
Senin harçlıktan bir evden 1000 lira veriyorsun bana bugün masrafın olarak.
Hayır vermiyorum.
Öyle ancak kurtarırız bu işi.
Anne limonlu sevmiyorum ben.
Ben kendimi aldım, ne fark eder?
Tamam bırak. Hepsi sevmeyeceksin. Bütün bayram sana mı? Bize değil mi bayram?
Hiç sormuyor siz ne istersiniz diye.
Vallahi insan bir şeyler ısmar. Para getirdin mi?
Hayır.
Niye?
Seninkileri harcayacakmış.
Benimkileri harcayamazsın Eslem.
Bugün seninkiler.
Tatilde seninkiler, tamam mı?
Ha.
Öyle anlaştık.
Size harcamayacağım. Kendime harcayacağım.
Aa, bu.
Verir misin onları?
Paraları hep benden alıyorsun.
Onları al getir.
Benim paralarımı alıyorsun ama.
Bana ne?
Böyle olmaz ki.
Evet, teşekkür et ablaya da.
Şimdi sen tatilde kendi paranı mı harcayacaksın?
Evet.
Bizi harcatmayacaksın mı?
Hayır, size harcamayacağım.
Al al, tamam anlaştık, hadi gidiyoruz. O zaman şöyle bir videoyu bir takip edelim.
Evet arkadaşlar, videomuza <laughs> abone olup like atmayı unutmayın. Çok seviyorum.
Biraz kolonya verir misin?
Hayır, vermeyeceğim.
Hadi be.
Vermeyeceğim.